Şeytan nefis de bunu sürekli bu sabah namazının sünneti, işte öğlen namazının sünneti kısımlarında hep diyormuş ki buna, ya kardeşim sen farzını kıl. Ne yapacaksın sünneti? Yani farzı kıl geç işte. Tamam mı diye, tamam, ama bu çocuk da böyle o sünneti yerine getirmek istiyor. Bir sabah kalkmış, kendisi anlatıyor. Ya bir sabah kalktım diyor. Baktım diyor o bana şey kulağımı üflemeye başladı. Bak sadece farzını kıl, sadece farzını kıl. Bak farzı sorulacak. Farz farz böyle sürekli bir şey. Ben de ona diyorum ki diyor tamam kardeşim farzı kılacağım ya. Farzı kılacağım diyor. Kalktım diyor böyle abdesti de aldım diyor. Ama her anda konuşuyorum böyle diyor onunla sürekli. Tamam kardeşim farzı kılacağım diye yani böyle. Farzı kılacağım. Yani nefsine şeytanla söylüyormuş. Farzı kılacağım diyor. Seccadeyi serdim abi diyor. Hala o ana kadar şeydeyiz diyor. Farzı kılacağım. Niyetimde bile ona diyor son anda söylüyorum. Hani niyet ettim Allah'ım senin rızan için o uyanmasın diye. Hani niyet ettim Allah'ım senin rızan için sabah namazının sünnetini kılmaya Allahu Ekber diyor.